Merhaba. Bugünkü sinemadan da çok özel konuklarımız var. Sandıktan Çıkan Kültür Projesi kapsamında Çukurova Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema Bölüm Başkanı Sayın Profesör Doktor Muzaffer Sümbül öğrencileriyle konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Hocam aslında öncelikle isterseniz proje neyi kapsıyor onunla başlayalım. Daha sonra Çukurova Üniversitesi ve Ege Üniversitesi işbirliği üzerine konuyu devam ettirelim.
Peki, teşekkür ederim. Sandıktan Çıkan Kültür Projesi, hocam Çukurova Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünde yürüttüğüm derslerde final ödevi olarak başladığımız bir çalışma. Bu birikti, belli bir aşamaya geldikten sonra başka alanlarda da paylaşalım istedik başka üniversitelerle de. Dolayısıyla buradan hareket ederek Gençlik Spor Bakanlığı Gençlik Projeleri Destek kapsamında bir başvuru yaptık. Gençlik Spor Bakanlığı'ndan geçen bu projeyle de önce Mersin Üniversitesi'nde birinci atölyemizi gerçekleştirdik. Şimdi Ege Üniversitesi'nde ikinci atölyemizi gerçekleştiriyoruz.
Hoş geldiniz hocam tekrar.
Hoş bulduk.
Damla sen de hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl bir projeydi bu? İşbirliğinden biraz bahseder misin?
Şöyle, ders kapsamında çektiğimiz bir projeydi öncelikle. Ardından bu projeyi Mersin ve Ege Üniversitesi ile beraber yürüttük.
Cem Gülben'cim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ege Üniversitesi'ndeki arkadaşlarla özellikle kurgu aşamasında bir arada çalıştınız.
Evet.
Senin deneyimlerin nasıl bu konuda?
Buradan bahsedeyim istiyorsunuz. Ben buraya geldiğimde çok mutlu oldum çünkü tecrübeli bir ekiple birlikteydik ve herkesin <clears throat> ailesinin çok güzel hikayeleri varmış. Bunu da fark ettik. Beraber çok güzel çalıştık. Yani böyle söyleyebilirim.
Evet, Ege Üniversitesi'nden de iki arkadaşımız burada. Nergis ve Tolga hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk hocam.
Siz deneyimi nasıl tanımlarsınız?
Ben başlayayım. Hocam, proje ilk duyduğumuzda beni çok heyecanlandıran bir proje oldu açıkçası. Bunu söylemem gerekiyor. Tabii ki biraz öznel düşünceler bunlar. Çünkü elde edilen konu etnik bir hikaye ve bir soya dayanan bir hikaye neticede. Çok heyecan vericiydi. Gelen arkadaşlarımızla tanıştık. Şahane dakikalar geçirdik. Çok iyi zamanlar geçirdik. Gerçekten biz de profesyonel bir ekiple, bir kitleyle karşılaştık. Bu bizi çok rahatlattı ve çok güzel vakit geçirmemizi sağladı.
Hocamıza da teşekkür ediyorum bu projeyi önderlik ettiği için. Arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Çok, çok iyi vakit geçirdik ve güzel işler çıkardık.
Nergis?
Ben de teşekkür ederek başlamak istiyorum hocamıza ve arkadaşlarımıza. Şöyle bir şey ekleyebilirim Tolga'nın söylediklerine. Ben kendim aslında kişisel tarih ve bellek çalışmalarıyla ilgilenen birisiyim ve bu tarz belgeselleri yapmak istiyorum. Ama buna dair bir cesaretim yoktu. Yani büyük bir belgesel planlıyorum. Bunu yazmaya başladım kendi aileme dair. Siz gelmeden önce yaptığım bir çalışmaydı. Ama onu gidip gerçekleştirmek üzerine bir cesaretim yoktu henüz. Kendi gerçekleştireceğim projenin bir ön çalışması gibi oldu benim için. Ve bir sonraki projemi yapmak ve yaratmak adına gerçekten çok cesaret verici bir noktada duruyor benim için şu anda. Çıkan üründen çok memnunum, arkadaşlarımla çalışmaktan çok memnunum. Ve iki üniversitenin teknik anlamda, düşünsel anlamda bir araya gelmesi ve bu fikirler üzerine tartışması benim için çok geliştirici oldu diyebilirim.
Teşekkürler. Muzaffer Hocam, peki bu sandık fikri biraz nostaljik gibi görünüyor ama birdenbire bakıyoruz ki dijital çağın da ihtiyacı olan o görüntü evrenine aktarılan harika ürünler var. Bu fikir tam olarak nasıl doğmuştu ve ne zaman doğdu?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Aslında gündelik hayat akıyor gidiyor. Ama gündelik hayat içerisinde öğrencilerimizin aileleriyle olan bağına baktığımızda özellikle yaşları itibariyle biraz aileden uzaklaşma dönemi oluyor o dönem. Kendilik bilincini oluşturma, birey olma, kendi ayakları üzerinde durma. Ben aileyi çok önemsiyorum. Ben bu nedenle de aslında bu bir aile çalışması olsun istedim ve gençler ailelerine yönelsinler. Ne yapsın? Bir nesne üzerinden, bu nesneyi kuşaktan kuşağa aktarılan bir nesne, gidecek ailesiyle konuşacak, ailesinin kültürel tarihini, geçmişini, o nesnenin kuşaktan kuşağa aktarılırken tanıklıklarını, bütün bunları düşünsün istedik. Dolayısıyla aslında bu bir öğrenci deneyimi. Yani bizim için asıl olan öğrencilerimizin burada yaşadıkları, bu fikirden hareket ederek kısa filmler oluşturulmasını istedik. Bellek, kültürel kimlik, aile tarihi, nesne, etnografi, bütün bu alanların hepsini içinde barındıran gerçekten öğrencilerimiz için de, gençlerimiz için de geniş bir şey var orada, çalışma alanı var. Sınırlamadan ne yapmak istiyorlarsa. Çünkü temel hedef bir nesne üzerinden ailelerine yönelsinler. Bu fikir özellikle radyo, televizyon ve sinema bölümü öğrencilerinin yapabilecekleri önemli bir işti. Oradan yola çıktık hocam.
Evet. Gülben, senin nesnen neydi?
<clears throat> Benim nesnem bir taştı. Bizim kendi kültürümüzde et dövülerek yemekler yapılıyor ve bu taş da üzerinde et dövülen bir taş ama çok önceden büyük dedemin ırmaktan çıkardığı bir taş.
İlk başladığımızda buna ben düşündüm, hani bir taş var eskiden kalma ve ne yapabilirim bunun üzerine diye. Sonrasında ailemle konuştuğumda onun altından bir sürü hikaye çıkabileceğini gördüm.
Aslında çocukluğundan beri belki de o taşa tanıklık ediyordun ama hikayesini bilmiyordun projeden önce.
Hı hı. Evet. Evet, öyle ben de fark ettim zaten. O gecelerce yapılan yemekler, dövülen etler meğersem aslında oradan çıkıyormuş. O kültürle beraber geliyormuş. Sonradan hatırladığım bir sürü şey oldu. Duygusal anlar da yaşadık ailemle, annemle beraber. Bu şekilde benim için de çok güzel bir deneyim oldu.
Evet, Nergis, senin ne?
Ben dedemin fotoğraf makineleri üzerinden bir belgesel kurguladım. Belgeselin ismi Annemin Çocukluk Fotoğrafları. Sebebi de şu, şöyle bir kıskançlık gelişti aslında bende. Benim çocukluğuma döndüğümde baktığımda 10-15 tane fotoğrafım var ya da çok küçük yaşlarıma dair fotoğraflarım yok ama annemin onlarca fotoğrafı var. Her yaşın her dakikasını neredeyse kaydetmişler ve çekmişler. Baştan bunları dedemin çektiğini bilmiyordum. Yani küçükken bilmiyordum aslında. Sonrasında farkına vardım ve onun fotoğraflarının, fotoğraf makinelerinin koleksiyonunu yapmaya başladım. Onları biriktirmeye başladım. Projenin de bize gelmesiyle birlikte çok heyecanlandım. Hani bunu aktaracak, bu hikayeyi aktaracak olmakla birlikte. Bu hikayeden, dedemin çektiği fotoğraflardan, dedemin köyün fotoğrafçısı olmasından yola çıkarak da bir belgesel kurguladım. Sonuçtan da çok memnunum.
Evet.
Umarım izleme fırsatı da bulur izleyicilerimiz.
Evet hocam, biz sizinle bağlantıya geçtikten sonra sağ olsun arkadaşlar çağrımıza olumlu yanıt verdiler ve herkes memleketlerine dağıldı ve projelerini, çekimlerini gerçekleştirdiler. Burada ufak tefek eklemeler yapıldı sizlerle birlikte ve kurgu oluşturuldu. Sesler eklendi. Aslında bu etnografik yolculuk diyeyim, dediğiniz gibi hem aile bağlarını güçlendirdi hem de kendi öz farkındalıklarını yükseltti diye düşünüyorum. Tolga, sen nereye gittin ve ne çektin?
Ben Tekirdağ'a gittim. Dediğiniz gibi projede gerçekten Anadolu'nun, Türkiye'nin çok farklı yerlerinden projeler bizleri karşılıyor. Ben Tekirdağ'a gittim. Projenin adı Çarık. Tıpkı Nergis'in dedesinin mesleği fotoğrafçılık gibi benim de dedemin mesleği kaybolan bir meslek aslında. Çarıkçılık. Deriden ayakkabı yapan bir ustaydı dedem. Bir 50 yıl kadar bu mesleği yaptı. Fakat hikaye şöyle, projeyi çektiğimde bu meslek dedemin ustalığından çıkıp bir aile mesleğine dönüşüyor. Babaannem, babamlar hepsi bu meslekte bir şekilde elini değdiriyorlar mesleğe, bu çarığa. Son olarak da bana mesleki kısmı gelmese de dedemin bana yaptığı küçük çarıklar ulaşabiliyor. Elimde bunlar var. Çok kıymetli şeyler tabii ki. Nergis'in dediği gibi ben de çok ilgilenirim bu tür yani geçmişle ilgili ve kendi ailemin geçmişiyle ilgili aslında. Gerçekten bunu kayıt altına alıp Yani dedemi o kameranın karşısında oturtmak benim için çok büyük bir zevkti açıkçası konuşmak gerekirse. Bir aile içinde bence kıymetli bir şey. Zamana yazıldılar ve çizildiler açıkçası.
Kesinlikle. Peki Damlacığım, kamerayı çevirdiğinde ailen seninle ilgili düşünceleri değişti mi? Artık seni bir profesyonel olarak görmeye başladılar mı?
Şöyle, aileyle beraber bir proje yürütmenin bence çok faydası var. Zaten bununla beraber oldu. Çünkü hem aile tarihimle ilgili bir konuya değiniyorum. Hem bu aile bağlarımızı güçlendiriyor. Hem de ailemin benim okuduğum bölümü severek yaptığımı aslında anlıyorlar. Hem onların açısından güzel bir şey oldu, hem benim açımdan güzel bir şey oldu diyebilirim.
Senin projen neydi?
Benim projem dedemden babama kalmış olan bir çantalı pick-up'tı. Babamla bu projeyi yürüttüm ve babamla konuşurken hem onların aile ilişkilerini hem komşuluk ilişkilerini öğrenmiş oldum. O dönemde dedemin para biriktirerek o çantalı pick-up'ı almaya çalışmasını öğrendim. Birbirleriyle olan ilişkilerini öğrendim. Yani bunlar bende gerçekten çok güzel duygular uyandırdı. Çünkü hem babamla konuşurken hem annemle konuşurken hem de bunu çekerken çok fazla duygulandık ve ya o günleri yaşamadım, o anları bilmiyorum ama babamın bana bunları anlatırken bana geçirdiği duygu çok farklı oldu.
Evet. Hocam, bu proje nasıl daha genişler? Seneye biz var mıyız? <laughs>
Bu tabii ki bu bir hayaldi. Hayal, Çukurova Üniversitesi'nde bir hayal kurduk ve hayal ortaklarımız oldu. Mersin Üniversitesi, sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Sizler de Ege Üniversitesi. Bu projenin özellikle öğrencilerimizin deneyimleri üzerinden, gençlerin deneyimleri üzerinden devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta tüm Türkiye'deki üniversitelere bir şekilde ulaşabilelim. Ege'nin buradaki diğer üniversitelerle işbirliği halinde tüm bu bölgedeki üniversitelere ulaşabilelim. Bu da yetmez, belki yurt dışına çıkalım.
Kesinlikle.
Sonuçta projenin özü gerçekten bizi nesilden nesile, kuşaktan kuşağa, ellerimiz birbirine değmese bile o ellerimizin izinden devam ederek bu hafızayı bir şekilde günümüz belleğine, yani dijital belleğe aktaracak çalışmalara devam etmemiz gerekiyor. Bunu yapmak için de yani yurt dışında da çünkü kaybettiğimiz ya da kaybedeceğimiz belleklerimiz var. Onları da yakalayalım. Oradaki gençlerimize de ulaşalım. Tüm Türkiye'de ulaşabildiğimiz tüm üniversitelere ulaşalım. Bu anlamda önümüzdeki dönemlerde Kültür Bakanlığı, işte yine Gençlik Spor Genel Müdürlüğü'nün projeleri, bu tür eğer bu yayını izleyip bu konuya ilgi duyan Destekçiler bulabilirsek eğer onların desteğiyle de gerçekten bu projeye gidebildiğimiz noktaya kadar yürümemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da planlar yapıyoruz hocam.
Evet. Hocam bu belge niteliği eskiden Nergis'in de dikkat çektiği gibi fotoğraflara dayalıydı ama artık onu dijital ortama taşıma alışkanlığı da edinmeye başladık. Projenin geride kalan ve şu anda bizim stüdyomuzda konuk edemediğimiz bazı mimarları da var, Merve hocamız gibi. İsterseniz onların da isimlerini sayalım ve sonra arkadaşlarımızın son düşüncelerini alalım.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Yani projenin açılış konuşması olarak yaptığımız konuşmada aslında Çukurova Üniversitesi ekibinden de burada olmayan, şu anda yayında olmayan öğrencilerimiz de var. Başta şöyle diyelim, projenin eğitici olarak hocalarımızı işte Ege Üniversitesi'nden Lale Hocam, Mersin Üniversitesi'nden Recep Ünal Hocam, Çukurova Üniversitesi'nden Merve Tarlabölen Solmaz hocamız.
Teşekkür ederim.
Bizim Çukurova Üniversitesi'nde öğrencilerimizden şu anda Damla ve Gülben burada ama Mert, Necati Öz, Necati Arıcı ve Devrim Zengin öğrenci arkadaşlarımız da bu projenin içerisinde. Bir ekip olarak Mersin Üniversitesi'nden de aslında öğrencilerimiz bu projenin içerisinde. Onlara da buradan sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Şu anda arkadaşlarımızın aslında bu yayında hepsinin olmasını ben çok isterdim.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet hocam, umarım bir dahaki projeye.
Evet.
Arkadaşlar son düşüncelerinizi alabilir miyim? <laughs> Çok heyecanlandınız.
Ben Evet.
Evet.
Çok mutlu olduk buraya geldiğimiz için. Bizim için çok güzel bir deneyim oldu. Her şehirde çok farklı farklı hikayelerle karşılaştık ve farklı insanlarla çalışma durumunda olduğumuz için çok büyük bir deneyim oldu bu proje bizim için. O yüzden sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz Damlacığım.
Ben de bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bu proje de benim için çok faydalı oldu. Yeni insanlar tanıdım, yeni kültürler öğrendim. Yani çok güzel anılar duydum insanlardan. Farklı farklı hikayeler duydum ve benim için çok güzel bir anı oldu gerçekten bunlar da. Bunun için teşekkür ederim.
Rozetleriniz de harika bu arada.
Evet, teşekkür ederim.
Onu da belirteyim.
<laughs> Evet.
<laughs> Tolgacığım.
Ben tanıştığım arkadaşlarla çok mutlu bir şekilde ayrılacağımızı düşünüyorum. Gerçekten çok memnun olduk birbirimizi tanıştığımıza ve hocalarımıza da çok teşekkür ederim. Bunun haricinde projede bulunmaktan büyük keyif aldım. Bunu belirtmek isterim. Umarım proje daha da genişler, dediğimiz gibi daha büyük çaplı olur, daha ayrıntılı olur belki, daha çok yayılır. Güzel bir proje.
Teşekkürler herkese.
Evet, biz de 6 filmle katıldık Ege Üniversitesi olarak.
Hı hı.
Nergis, sen de tüm arkadaşları temsilen düşüncelerini iletirsen.
Tamamdır hocam. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Her zaman derslerde hocalarımız der ki hikaye anlatmaya en iyi bildiğiniz yerden başlayın. Çünkü en iyi anlatacağınız şey odur. Bu proje bana şu soruyu sordurttu. En iyi bildiğimi düşündüğüm yeri gerçekten biliyor muyum? Bilmediğim birçok hikaye, anı ortaya çıkmış oluyor böylece ve eminim projeye dahil olan birçok arkadaşım da bunu düşünerek hareket ediyordur ve kendilerine dair bilmedikleri şeyleri keşfedip dijital kültüre ve yazına aktarmaya çalışıyorlardır. Teşekkür ediyorum her şey için hocam.
Hocam son söz sizin. <laughs>
Çok teşekkür ederim Lale Hocam. Şimdi projede şöyle toparlamak istiyorum. Temel hedefimiz Çukurova Üniversitesi'ndeki ürettiğimiz projelerle birlikte o projelere Mersin Üniversitesi'nden 6 proje, Ege Üniversitesi'nden 6 proje, bu projeleri birleştirip 3 Nisan'da Portakal Çiçeği Karnavalı'nda sunmak için tüm hazırlıklarımızı yapmıştık. Şu anda karnaval ertelendiği için yine biz toplu gösterimi orada gerçekleştireceğiz. Temel olarak projenin ürettiği, getirdiği şey var olan tanıklıkları, belleğimizdeki aile bağlarını, ailenin kuşaktan kuşağa aktardığını beraberce izlemek, aile bireyleriyle de beraberce izlemek. Çünkü temel olarak gençlerimizin bunu deneyimlemesini istiyoruz. Biz daha önceki gösterimlerimizde çok duygusal anlar yaşadık. Özellikle Damla'nın ailesi de, işte Gülben'in ailesi de izlediler beraberce. Dolayısıyla oradaki anlar, yaşadığımız yaşanmışlıklar gösteriyor ki bu projelerin devam etmesi gerekiyor. Bu tanıklıklar hayattaki var olan akışın içerisinde kaybolup gitmesin. Yani bir nesne bize birçok şeyi anımsatıyor. Bunu beraberce dijital belleğe aktaralım. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam, Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak tarihe tanıklık eden bu projeye bizi de ortak ettiğiniz için ben de çok teşekkür ediyorum. Sizi ağırlamak büyük bir keyifti. Umarım tekrar görüşebiliriz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum hocam.
Biz çok teşekkür ederiz. Harika bir ev sahipliğiydi. Buradaki tüm çalışma ekibi, öğrencilerimiz, her şey gerçekten mükemmeldi. Lale Hocam, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.